Yoğunluktan dolayı özür dilemem, kapatmak zorundayım. Diğer yan tarafın yatak odasına bakıyor bizim burası galiba. Bu yüzden sesim duyulabilir. Şimdi şu sabunla bir güzel yüzümü yıkayacağım. Diş fırçasından bahsediyorum. Diş fırçası aynı dişçiye gittiğiniz zaman hani böyle macunla dişinizi fırçalarlar ya, her tarafına değer, tertemiz hissedersiniz çıktıktan sonra. Aynı onun gibi yapıyor. Ve beyazladığını fark ettim. Çünkü o kadar her noktaya erişiyor ki anlıyorsunuz böyle dilinizde falan dokunduğunuz zaman ve bir dakikayı aştığı zaman fırçalamanız uyarı veriyor size bir dakikayı doldurdum diye. Aynı zamanda çok bastırdığınız zaman dişinize o zaman da uyarı veriyor, dız dız yapıyor. Yani anlıyorsunuz bastırdığınızı, geri alıyorsunuz. Sabundan çok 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 memnunum. Ama önce saçıma hemen bir taç takıyorum. Sabunumu şöyle göstereyim size. Şeffaf bir sabun. Arkadan ellerimi falan görürsünüz. Gerçekten gözenekleri küçülttüğünü gözlemledim. Sivilceleri kesinlikle kurutuyor. Her akşam, her sabah uygulamak gerekiyor ama ben sadece genelde akşamları uyguluyorum ya da üç günde bir hem sabah hem akşam gibi uyguluyorum unuttuğum için. Ona rağmen bence çok iyi geldi iki haftada falan yüzüme. Dediğim gibi buralarda hiç aktif sivilcem yok. Sadece şurada vardı. Az önce onu da yoldum. Sivilceleri kurutuyor ama dediğim gibi benim bir galiba hastalığım var. O yüzden çıkmaya devam ediyor. Bunu da en kısa zamanda doktorla çözeceğim. Doktora gidene kadar şu an en iyi <laughs> dostum bu sabun. Önce bir güzelce ısıtayım yüzümü. Sivilceli olan kişilerin bence bir şans vermesi gerekiyor. İçtim. <laughs> Caner de ezan okuyor, su içtim diyor da. Şimdi elime aldım köpükleri, masaj yapa yapa yüzümün her tarafına yediriyorum. Özellikle gözenekli ve sivilcelerinizin olduğu bölgelere yaparsanız kurutması daha da faydalı oluyor. Bazıları da bunu bir miktar çok köpürtmeden yüzüne sürüp o şekilde yatıp yıkamadan ertesi gün yüzünü duruladığını ve çok etkili olduğunu yazmış. Ama ben böyle yüzümü köpürte köpürte yıkamayı tercih ediyorum. Çok da kurutmasın yüzümü diye. Gerçi sabun öyle bir sabun ki yüzü de kurutmuyor ama ben yine de Bepantol aldım sonunda. Onunla güzelce nemlendiriyorum. Serumlarla birlikte kullandığım zaman daha iyi oluyor ama o serumları dediğim gibi size göstermeyeceğim. Önce bir ben deneyimleyeyim. Eğer beğenirsem bir videomda anlatırım. Zaten eczane ürünleri çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Hani kötü anlamda ama olsun. Ben yine bir deneyeyim. Ona göre sizin de paranız boşa gitmesin. Ama bu sabunu da işte bir iki haftadan beri gözlemliyordum. Size söylemiyordum. Özellikle Instagram'da paylaşmak çok istedim. Çünkü benim gibi sivilcelerinden müzdarip olan çok insan var. Bazı dönemlerde sivilcelerim çok yoğunlaşıyor. Onu bununla düzeltmiştim ve çok da yorum gelmişti. Nasıl yaptım, nasıl hani yüzündeki sivilcelerden kurtuldum falan diye. Bununla. Link mutlaka bırakacağım. Çünkü sivilcelerin ne kadar özgüven kırdığını benden iyi Kimse bilemez. Ve ben unutmaya çalıştıkça ister istemez video editliyorum. Onu tekrardan görüyorum yüzümde. Ya da bazı insanlar işte görüyorlar, iyilik sağ olsunlar bana mesaj atıyorlar. Şunu al, şunu kullan, bunu kullan falan diye. Bin bir çeşit krem adı söylüyorlar. Bu sefer diyorum ki ha onların da gözüne batıyor deyip üzülüyorum. Şimdi güzelce böyle sabunladıktan sonra duruluyorum. Böyle on dakika da bekleyebilirsiniz ama ben beklemeden yıkıyorum. Sadece bir pantol krem kullanıyorum ben nemlendirici olarak. Nemlendirici kullanmamayı da denedim. İyi gelmedi. Haberiniz olsun. O yüzden nemlendiricinizi mutlaka kullanın. Eğer benim gibi akneye meyilli cildiniz varsa mutlaka yağsız nemlendirici kullanın. Size göstermeden o bahsettiğim serumdan birazcık döktüm. Bunların ikisini güzelce avucumda harmanlıyorum. Böyle böyle yüzüme yavaş yavaş geçmeye başlıyorum. Zaten yapış yapış bir his olmuyor. Hemen emiyor. Özellikle içine koyduğum serum hemen kuruyor zaten. E, Bepantol'de şu an cildim ne kadar kurutmasa da sabunla yıkadığım için neme ihtiyaç duyuyor. beş dakika içinde tamam emmiş oluyor. Eğer baktım elime fazla geliyor, o zaman da aynen şu an yaptığım gibi boynuma geçiyorum. Hemen gözaltı bakım kremime geliyorum. Bu Zaja ya da Zaya nasıl okunuyorsa artık. Yani ne çok memnunum ne çok değilim. Sıkışmış mı bu, gelmiyor. Kullanmak için kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Bitince bir daha yenisini alır mıyım? Almam çok büyük ihtimalle. Yeni gözaltı bakım kremleri deneme taraftarıyım. Çünkü evet nemlendiriyor ama bunun galiba e, gözaltı torbaları için falan bir etkisinin olmasıymış ama hiç öyle bir şey gözlemlemedim. Hatta biliyorsanız siz lütfen yorumlara yazın. Hemen gideyim alayım. Dudaklarıma hiçbir şey sürmeyeceğim çünkü artık oruçlu bir kızçayım. Yalarım falan hiç gerek yok. Ellerimi de bir güzel yıkayayım. Bu arada size dün gelen paketimin içinden çıkan şu sabunu da göstereceğim. Farmasi'nin şu zeytinyağlı sabunu. Ben çok fazla çamaşır sularıyla falan uğraştığım için ellerimin üstü full kabuk bağlamıştı. Dün ve bugünden beri bunu kullanıyorum ve hiçbir şey kalmadı. Paraben falan hiçbir şey barındırmıyor. O yüzden iyi geldi herhalde yaralarıma. Bu aralar deli gibi Sims oynuyorum. Mobil Sims. O kadar çok kafa dağıtıyorum ki kendime daire hesap açtım. O hesabın içinden hem Caner karakteri hem Büşra karakteri yaptım. Bu akşam evlendireceğim onları. <laughs> Bunu sürelim. Ee, Vaselin'in kakaolu el kremiymiş bu. El, vücut her yere sürülüyor herhalde yüz hariç. Şöyle hemencik alayım.
Elimin üstüne bol bol. Bu iyi geliyor. Yumuşacık yapıyor. Tırnaklarıma hiç bakmayın. Kaç videodan beri bakımlar yapıyorum. Onu bunu yapıyorum biliyorsunuz. Suya girdiği zaman çatır çutur hepsi gidiyor. Sil baştan sonra. O yüzden haftada bir iki kere yapma kararı aldım. Yani bir iki kere de değil. Ne zaman ojelerimi çıkartacağım, yeni oje süreceğim zaman falan bakım yapacağım. Artık her gün zamanımı ayırmayacağım onlara. Çünkü neye çok emek verirseniz o gidiyor. Birisi bu saatte son ses müzik açmış, arabadan dinliyor yolda. Ve sabit kalmış. Büyük ihtimal birazdan dayak yer. Günaydın. Elimi bile yüzümü yıkamadan. Geldim hemen şu dünden kalan yemekleri ısıtmaya. Ispanağı. Bir de hemen beş dakikada size anlattığım o geçen sefer yaptığım çorbadan yaptım hızlıca. Çünkü ezan okundu. Ben yine kalkamadım. Caner de aynı şekilde. Şu halime bakın. Uyumaktan artık harap olduk. Of, uyanamıyoruz ya. Öğlen on ikide yattım. Çorbam hemen hızlıca olsun. Ben şu elimi yüzümü yıkayayım, bir kendime geleyim. Biz yaptık, hemen beş dakikada yiyoruz. Bir tek çorba yetiyor zaten. Bulduk koltuğumuza. Dün izlediğimiz filmin ikinci serisini izleyecekmişiz. Yani o da çok güzeldi. Caner izlediği filmleri bana izletmeye bayılır bu arada. <laughs> otuz kere falan izler, asla doymaz. Ben de tam tersi, izlediğim filmi bir daha izlersem gına geliyor. Öyle. Bugünümüz de böyle geçiyor. Artık dayanamayıp dışarıdan çiğ köfte siparişi vermiş olabilirim. Kuduruyorum çünkü artık çiğ köftesizlikten. Bu kadar. Zaten bütün gün uyuduk. Sabaha kadar otururuz artık. Değil mi Todisto?
Evet.
<laughs> Trendyol'dan da bir şeyler almış olabilirim. Size onları göstereceğim yarın. Hızlıca bir duş aldım. Kendime geldim. Şimdi sahur için tost yapacağım. Ama öncesinde bir çay demleyeceğiz. Evet, bugün ben de çay içmek zorunda kalacağım. Neden? Çünkü meyve suyumuz bitmiş. Lükslüğe bakın. Sigara böreği falan yaparım diye pastırma almıştım şöyle minicik. Ama salamımız ya da sucuğumuz kalmadığı için pastırmalı tost yiyeceğiz. Zenginlik. Allah. Kızardı. Hu. <laughs>
Bak sen çok şımardın ha.
Sen şımardın. <laughs>
Önce kaşarı koyacaktın.
Neden?
Ekmek sıcak.
Niye?
Erisin diye.
Tamam, şey yapacağım. Ya sen karışma benim şeyime, tostuma. Gel sen yap. Şöyle yapsak olmaz. Çok zeki bir şey düşündüm ama asla zeki olmayan. Yine Caner'in dediğine geldim ya. Çocuğa kızıyorum. <laughs> Şimdi bir kat daha geçebilirim. Kaşar, çift kaşar olsun. <laughs> Karnımız doysun biraz. Ben kendime leğene koyayım çayı.
Aa, taşacak, taşacak. Aa, taştım. <laughs> Yapacak hiçbir şeyim yok. Bıktım ya şunun taşmasından. Vallahi sebil alacağım en sonunda. Hani video yapmışlar ya Instagram'da. O kadar taşıyor ki gidiyor bahçeye falan suluyor adam. Günaydın. Biz daha hiç uyumadık. Caner sıkıntıdan kablolarıyla mablolarıyla uğraşıyor. Burayı bir güzel dağıtmış. Bakın Caner'in <laughs> toplamış, pardon, tamam.
Dağıtmadım, topladım ya.
Bir bak bakayım bana. Caner'in balık sırtı denedim saçında. Size balık sırtını Caner'in saçında öğretmeye karar verdim. İyi fikir değil mi Todisto?
Evet, güzel.
Şimdi bir tane görebilir miyiz? Sonra hemen rahat bırakacağım seni, gideceğim buralarda. Eder ya. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Siz bunun adını biliyor musunuz? Bunun adı çok komik bir şey. Ben öğrendiğimde çok gülmüştüm. Neydi Caner bunun adı?
Dilsiz uşak.
Ne?
Dilsiz uşak.
Dilsiz uşak. Yok bir şey, bir adı daha vardı sanki bunun.
Ne olsun istiyorum ya?
<laughs> Şey gibi hani e, eşek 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 diyordun sen.
Eşek bu değil.
Eşek değil mi bu?
Bu dilsiz uşak.
Ha, bu dilsiz uşakmış. Niye öyle demişler? <laughs> Konuşamadığı için mi? <laughs> Oruçlu olmasaydık biz bugün komple otururduk. Uyumazdık. Yarın ona göre de uyku düzenimizi sokardık. <gasps> Oruçlu olduğumuz için hem açlık hem uykusuzluk çekilmiyor. O yüzden böyle iki üç saate falan uyuruz büyük ihtimalle. Ondan sonra kalkarız ama bu sefer alarm kuracağım. Kalkacağım saat üç gibi falan. Çünkü hiç yemeğim yok. Dışarıdan da bir şeyler almam gerekiyor. Bize maske hala gelmediği için markete gidip alışveriş yapamıyoruz maskemiz olmadığından dolayı. Almıyorlar bizi. O yüzden hala daha internet alışverişi yapmaya devam ediyoruz. Sabah yine sabah mı artık ne zaman uyanırsam. üç gibi en geç inşallah. O zaman da eve birkaç tane bir şey sipariş veririz. Birlikte domestosla falan sileriz onları uyandığımda. Şimdi uyursak sence kaçta kalkarız? Ustacım.
İftarda.
<laughs> Hayır. Hayır, iftarda kalkarsak yiyecek bir şey bulamayabiliriz. <laughs>
Son iki üç gündür olduğu gibi mi?
Aşk olsun. Yine var ıspanağımız, çorbamız. Son on beş dakikada hazırlıyoruz yemek. Alarm kuracağım, uyanacağım. Sen de kalk. Yalnız başıma canım sıkılıyor. Birlikte oturup bekleyelim iftar. Uyumayacaksın mı? Uyumayacaksın mı sen hiç?
Evet.
Gerçekten mi?
Hayır.
<laughs> Sen uyumazsan ben de uyumam. Ben de uyuyacağım zaten.
Uyuyacağım ya ben.
Şaka yapmıştım. Hayatta böyle bir performans sergileyemem. Bir iki saat uyurum. Belki bir saat, belki yarım saat.
Direniyoruz, hala uyumuyoruz. Bir de size bir şey göstereceğim. Demiştim ya Trendyol'dan alışveriş yaptım falan diye. Az önce onları deneyip story çektim. Linklerini koyacağım, mutlaka bakın çünkü çok minnoş elbiseler. Bir tanesi bu. Şöyle bir elbise. Çok tatlı minnoş bir elbise. Kemerle falan da kombin edebilirsiniz ama ben böyle düz sade kullanmayı tercih ettim. En azından fotoğrafta. Sonra süslenir püslenir şu ortalık düzelince giyerim. Daha sonrasında bu. Uç kısımları böyle tül geliyor. Tişört formunda ama uzun elbise gibi düşünün bunu. Böyle bir şey almayı tercih ettim. Böyle korse gibi duruyor. Acayip beğendim. Dediğim gibi şu uç kısımları tül olduğu için böyle modern spor duruyor. Modern spor, o ne biçim bir kelimeyse cümleyse. Artık akşamdan kalmayın. Beni kabul edin. Bir de oruç başıma vurdu. Böyle bir tane de tulum aldım. Yeşil. Çok güzel böyle cepleri falan da var. Boyutu da çok güzel. Ne kısa ne çok uzun. Kolları bu şekilde. Fermuarını istediğiniz gibi dekoltenize getirebiliyorsunuz. Bu kısımdan başlıyor zaten. Daha sonrasında bu mor bir takım pantolonu, ceketi, bir de içine şu şekilde bir iple almayı tercih ettim ben. Zaten linkte göreceksiniz hepsini ama aşırı güzel bir takım bence. <laughs> Şu arkada da Caner şeytan ayrıntıda gizli. Sonrasında da böyle bir kombin yaptım. Bu pantolonu aslında ben yurt dışından getirmiştim ama aynısını Trendyol'da da buldum. Ne zamandan beri soruyorsunuz. Sonunda linkleyebiliyorum. Üst kısmını aldım. Böyle bir kombin takım oluşturdum. Bence çok minnoş duruyor ya. Bu kadar. Siz en çok hangi kombini beğendiniz? Yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Bundan sonra böyle her ay aldığım şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Caner az önce mor kombinini denedikten sonra bana ne dedi? Ne dedin bana?
Ne dedim ya?
Mor kombinimden sonra bana ne isim buldun? Kim oldum ben? <laughs> Ferdi Tayfun diyor. Şey gelmedi değil mi? Küçük çekmecen senin. Caner'in şu kısma göstereyim size.
Bugün gelebilir.
İnşallah ya. Şu kısma minik bir çekmece sipariş verdik. Normalde benim şuradaki çekmecemi kullanıyor bir tanesini. Çünkü ben her tarafım dolu olduğu için çocuğa hiçbir şey kalmıyor. O yüzden şöyle minik bir çekmece sipariş verdik ama hala gelmemiş. Bir de Caner yıl dönümü için bana şey almış. Bu hani e, yüz temizleme aletleri var ya, benim hani Xiaomi'nin var. Onun olduğunu bilmiyormuş, görmemiş. Bana bir tane pembesinden almış. <laughs> Bana da dayanamadı. Söyledi tabii ki. Ben de her hediye aldığımda dayanamayıp söylüyorum. Mesela şu. Bunu da ben yıl dönümü için almıştım Caner'e. Mouse'u bozulmuştu. Ama on gün önceden verdim kullansın diye. Öyle hediyeleşiyoruz biz. O da dayanamadı. Söyledi. Aa dedi, bak çiçek sepetinden falan diye hızlı hızlı geçerken gördüm. Ben de olduğunu bilmiyormuş. O yüzden <laughs> bir miktar üzüldü ama olsun. Benim, benim için çok düşünceli bir hareket. Ben şahsen yüz temizleme jeli aletlerinin olduğunu üç ay önce öğrenmiş bir insanın, bir kadın olarak. Caner'in benim için bunu siteyi karıştırıp bulması <laughs> Çok yumoş yumoş hissettirdi. Teşekkür ederim. Beni seviyor musun?
Hayır.
Hayır deme öyle. <laughs> Üzülürüm deme öyle. Beni seviyor musun?
Tabii ki de hayır.
<laughs> Bizim de bir yıl dönümümüz böyle bitmiş oldu. Hesapta ben patates püreleri yapacaktım. Yanına etler yapacaktım. Ondan sonra cima tipe bak. Sonracıma yanına pirinç pilavı yapacaktım. Yanına salatalar yapacaktım. Oh oh oh. Bir güzel de yiyecektik. Fakat on beş dakika kala uyanmasaydım ezana. Teknolojik aletlerle uğraştığım zaman hemen mayışıyorum. Ya da başım ağrıyor. Bir de son zamanlarda şunu kendimde keşfettim. Sivilcem acıyor. Konuyu dağıtmak istemem ama sivilcem çok acıyor. Acaba bundan mı ya? Dur şimdi düşündüm. Üç günden beri benim başım ağrıyor her uyandığımda. Acaba şundan dolayı mı dedim? Hani bazen alnınızın etrafında çıkan sivilceler ağrılı ağrılı gelir ya, başınızı ağrıtır. Şu an bir düşündüm ama olmaya da bilir. Bilmiyorum, çok uyuduğumdan dolayı da olabilir ama Caner de mesela çok uyuyor, onun başı ağrımıyor. Bunlar tartışmaya açık konular. Çok konuşmayacağım. Kafanız ağrımasın. Neyse ki bu videoyu iftardan sonra atacağım için konuşup konuşup beni anlamayacağınızı düşünmüyorum. Aç değilsiniz. Aç olmayacaksınız. Ama olur da bu videoyu ben attıktan sonraki gün izleyip de oruçlu anınıza denk gelirse özür dilerim. Çok konuşacağım. Konuşuyorum. Anlamayabilirsiniz. Sivilcem acıyor. <laughs> Hiç çekilmiyorum ya. Vallahi bana diyorsunuz işte bak vlog çek vlog çek ama oruç oruç vlog hiç çekilmiyor. <laughs> Bir takım tatsız espriler. Aa, sivilcem acıyor. <laughs> Kutu açılımı mı yapıyoruz? Ne gelmiş? <laughs> Kutu açılımı.
Tabela.
Tabelan mı? Ay Allah'ım manyak ya. Aldığı tabelaya bakın şimdi. Evi pavyona çevirecek Caner. <laughs> Işıklı mı ışıklı neonlu meonlu şeyler aldı. Bayılıyor ya. Sen bizim evi İzmir minibüsü mü zannettin? Ha? <laughs> Pavyon seti artı dokuz. <laughs> Vitamin var ne ya? <laughs> Bir Caner bağlasın onu öyle göstereyim. Rahat uyu Türkiye'm. Burasında kaldım. Bakın tertemiz yaptım. Sadece şurada bir iki peçetem kaldı. Buradakiler bittikleri için şimdiden online'dan bunu almak zorunda kaldım. Başka da bir şey yok. Mutlu musunuz? Güzel sevdiklerim. Hiçbir şey yok.
Şimdi kuruyan çamaşırlarımı iki dakikada katladım yenine. Renklerimi de makineye attım. Ve burada bir çorabımı unutmuşum. Birazdan bol bol çamaşır yıkayacağım zaten. Hem beyazlar hem siyahlar hem renkler hepsi birikmiş. Artık videonun kapanışını yapayım. Kaç günden beri yine birlikteyiz sayamadım. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum.